Bu kadar yürekten çağırma beni Bir gece ansızın gelebilir Bu kadar yürekten çağırma beni Bir gece ansızın gelebilir Beni bekliyorsan uyumamışsan Sevinçten kapında ölebilirim Beni bekliyorsan, uyumamışsan, sevinçten yolunda ölebilirim. Bir gece ansızın gelebilirim, bir gece ansızın gelebilirim. Müzik belki de hayata yeni başlarım, içimde kölenen kor alevleri. Bakarsın hiç gitmem kölen olurum, belki de seversin beni kim bilir. Müzik Bakarsın hiç gitmem kölen olurum Belki de seversin beni gibi Kaldırsan dalarca severim seni Bir deniz olurum ayaklarında Kaldırsan dalarca severim seni Bir deniz olurum ayaklarında Aşk bu özleyiş bu hiç belli olmaz Kalbin doğru verir dudaklarında Aşk bu özdeş, bu hiç belli olmaz Kalbim doğru ve dudaklarında Bir gece ansızın gelebilirim Bir gece ansızın gelebilirim